Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle mükemmel bir hile videosuyla birlikteyiz. Şimdi izlettireceğim videoda artık ismini bilmiyorum hile modunun. İşte wallhack diyoruz, aimlock diyoruz vesaire diyoruz ama bu hilenin bir tanımını koyamadım. Aracı ile suyun üzerinden gidebiliyor. Araç ile itemlerin, ağaçların vesairelerin içerisinden geçebiliyor. Ondan sonra arkadaş 600-700 mermiyle 500 mermiyle VSS ile oynuyor. Reload yaparken daha reload silahı inmeden ya killer, raklar vesaire, yani adamda ultra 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 neler var neler. Mevlana hilesi tarzı bir hile ifşa etmiştik ilk videomuzda hatta, hatırlıyorsanız. Onun üstüne bir şey daha göremem falan diyordum. Bunu görünce şok oldum. Sizler de izleyin bakın. Yorumlarınızı da bekliyorum lütfen. Eklemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bize böyle destek olacaksınız ve biz bu işi yapa yapa bitiremeyeceğiz asla ama hani bir noktaya geleceğiz. Sizlere ileride çok güzel sürprizlerim olacak. Bunu da bu videodan söyleyeyim. Ne sürpriz olduğunu merak edin. Bekleyin abi. Takip edin. Gerçekten size çok güzel sürprizlerim olacak. İnanmadığınız isimlerle, inanmadığınız kişilerle hile ifşa videolarıyla karşınıza çıkacağım. İzleyelim bakalım. <laughs> Güzel bir hile. Çok değişik bir hile. İzleyelim, keyfini çıkartalım. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlarım lütfen bir abone ol butonuna basarsanız bir sonraki hile videolar için bana ekstra destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve başlatıyorum abicim. Şimdi burası Georgopol'a çıkıyor. Konteynerler sağ taraf, burası Georgopol. Neresi diye kafanız karışmasın. Kimisi burayı Weekend'i falan sandı ilk izlettiğimde. Evet. <laughs> Nick bu. Görürseniz dikkat edin. Bu video da Geveze kardeşimden geldi. Geveze 98 kardeşimden geldi. Sağ olsun. Kendisi bize abi bununla da bilgilenir misin diye sağ olsun atmış videoyu. Aka Altre Ding Duan. Takım full hile. Ya şöyle biraz sardırmak istiyorum. Çünkü videoda çok uzun tutmak istemiyorum. Sadece neler olduğunu görmenizi istiyorum.
Arabada bekliyor falan mesela. Neyse buraları geçelim.
Adam denizin üstünde.
Bu arada video çeken arkadaş konuşmuş videoda.
Adam benim yanımdan Uaz'la geçti.
Onun sesleri de gelebilir. Bizimkiler yüzerken yanından Uaz'da geçmiş ama görmemişsiniz.
Yedin mi bana?
Bir tek Valek yok galiba. Valek olsaydı onları görürdü.
Valeki ile Aimlock'unu da göstereyim de. Gayet.
Abi şimdi buraya bir dikkat edelim. Bakın. Buraya bir dikkat edelim. Arkadaşlar.
Ne?
Tamam arkadaş biraz video gönderen kardeşim burada bir ileri geri sardırıyor.
İleriye sar ileriye.
Artık burası onun kontrolünde. Tamam burası evet.
Nerede o?
Nerede o? Üstündesin buram zaten. Üstündesin. Şimdi daha bak izle. Bak hop. Hop ağacın içinden geçtik. Hop. İkinci ağacı da geçtik. Buraya kadar tamam mıyız? Ağaçların içinden falan geçiyoruz. Yani. Şimdi diğer arkadaşlarını bekliyor, takım arkadaşlarını. Burada. Arabadan da inmiyor pezevenk. Götü yapışmış koltuğa, arabadan inemiyor. Tamam arkadaşların geldiğini gördü. Şimdi aksiyona girme vakti geldi. Evet bizimkiler. VSS oynuyor. Gördüğünüz gibi 555 mermisi var. Abi şuraya dikkat ettiniz mi? Bak burayı yavaşlatmak istiyorum. Nasıl yavaşlatacağım bilmiyorum. Tekrar almam lazım. Bak. Şu olaya dikkat et. Bak. Bak burada sıkmaya başlıyor. Burada iki mermi attı. Bak. Mermi sayısına bak. Burada bir mermi attı. Özür dilerim. Bak abi. Namlu nerede? Uzaya bakıyor. NASA'ya bakıyor. Hop. Daha aşağı inmeden gevezen aklandı. Reload yaptı. Tamam. Bak şimdi abicim. Güzel. Birazdan daha bir şey daha izlettireceğim size. Şaşıracaksınız yani, böyle bir şey yok. Doğru doğru, adamlarda şey de var ya, wallhack de var. Bizimkileri suda niye görmemişler?
En fazla 200 saniye.
Ya nasıl olsa geldiklerinde vururuz, boş verin falan filan demiştir kesinlikle. İnanıyorum yani öyle olduğunu. <laughs> Ya bunları biz PUBG Lite'de görüyorduk. Gerçekten PUBG Lite'de görüyorduk bunları ama PUBG Mobilde falan da artık geçtik o işleri de. Yani Steam PUBG'de böyle bir hilenin anasının nikahıymış. İki tane kill aldı buradan. Yeah. Bu da üçüncü. Bir takımı wipe'ladı.
Bir daha izlemek ister misiniz arkadaşlar? Bence izlenir ya. Dikkat et. Şuraya dikkat et. Bak şimdi. Nereye sıktığı belli değil pezevengin. Bak. Bak. Cross'u koydu. Bak. Cross nerede abi? Beraber izliyoruz bak. Adamların canları full. Hop. Hop. Bak. Şimdi bu nasıl oluyor abi? Bak. Kill 1, kill 2. Adamların canları full müydü? Ya hile oldu artık da ben olayı anlamaya çalışıyorum abi. Bu nasıl bir hile ki? Aradan bir saniye geçiyor. Adam reload yapıyor. 22 mermi tekrar dolduruyor. Bizimkiler <laughs> 10 saniye sonra ölüyor. Yani bu mermiler paraşütle mi iniyor? <clears throat> Nasıl? Orayı çözemedim. Hop 2 kill. Şimdi. Yani nereye sıktığı da belli değil. Bak. Bak. Tamam. Şurada hasar atmaya başlamış. Yani hiçbir mermi kaçmıyor. Bu da wallhack'imizin ifşası. Aimlock zaten belli. Dağ taş her yere sıkıyor arkadaşımız. Evet arkadaşlar. Burası tekrar videonun başı. Yani bu tarz hilelerle pek çok karşılaşmamız mümkün değil. Nadiren. Ve bu adamlar artık 2-3 maça, 3 maça, 5 maça bu adam banlanmıştır. Perma ban yemiştir. Ben yine bildireceğim tabii ki ama her şeyi göze alarak saçma salak hesaplarla girip bu işleri yapıyorlar. En kral hileleri falan deniyorlar. Bu bir. İkincisi, şimdi bir ülkede, burayı iyi dinleyin. Bunu size şimdi yavaş yavaş ucundan böyle ipin ucunu vereceğim size. Sonra yavaş yavaş siz çekeceksiniz, ben de gerisini getireceğim. Bu işi birlikte yapacağız. Yabancı bir ülkede bir tane partner arkadaş hileyi satıyor. İnfosunu aldım. Hileyi satıyor. Yavaştan yine de izlettireyim sesi kısarak şöyle. Bizim ses ayarlarımız nerede abicim? Sesi kısayım, benim sesimi iyi duyun. Bunu bir daha izleyelim. Arkadaş hileyi satıyor. Hileyi sattıktan sonra da diyor ki TL karşılığı 1500 TL olduğunu duydum. Mesela ben sana hileyi sattım, sen oynadın, ban yediysen, banlandıysan diyor 1500 TL veriyorsun diyor. Ben diyor senin hileni açtıracağım diyor ve hileyi açtırıyor. Bu arkadaşın ülkesine kadar öğrendim. İsmi bugün yarın bana gelecek.
Sonra kendisini kovalamaya başlayacağım ve kendisini bu ortamda PUBG yetkililerine karşı ifşa edeceğim. Ya bu işin ucu var ya, nereye kadar gidiyor biliyor musunuz? Bu işin ucu PUBG yetkililerine kadar dayanacak diye korkuyorum ki. Korkmuyorum aslında da. Korkum yok ama ya oraya çıktığında karşımıza ne çıkacak onu bilmiyorum. Ben dedektif miyim? Değilim. Değerli sevgili izleyenlerim sayesinde ben de bu infolara ulaşıyorum. Hile sektörü içerisinde bulunan insanlar var. Alıp satanlar var, uğraşanlar var, vesaireler var. Geliyorlar ya biz şunu yaptık, biz bunu yaptık zamanında. İşte bu ortamda da, PUBG ortamında daha çok birazcık da olsa biraz bilinirliğim oldu, oluştu. Belli bir kitleye sahibim, belli bir çevreye sahibim. Bu sayede seviyorlar da beni. Seven arkadaşlarım da çok sağ olsunlar. Kimi kardeş olarak sever, kimi abi olarak sever. Bana da güvenirler sağ olsunlar. Çünkü güvenilmelerinin sebeplerini o insanlara sorabiliriz. Ben şimdi buradan artistlik yapmayayım kendi adıma. İnfolar gelecek. İnfolar geldiğinde ben bunları tekrardan burada açık açık net bir şekilde paylaşmaya devam edeceğim. Arkadaş hileyi satıyor bir partner, sonra bir banlandığı zaman bu hileyi belli bir ücret karşılığı 1500 TL demiştim, geri açtırıyor. Şimdi burada biz ne yapabiliriz? Hiçbir bok yapamayız, affedersiniz. Burada argo konuşacağım. Kusura bakmayın. Biz bu pozisyonda hiçbir bok yapamayız. Ben şimdi o partnerin peşini kovalayacağım, bulacağım, inceleyeceğim, izleyeceğim vesaire, işte gameplaylerini, şuna buna veyahut da ne bileyim yaptığı aksiyonlar, yazışmaların olduğu söylendi. Yazışma ekran görüntülerini falan bulacağım. Gelecek daha doğrusu. Ve bu gelen datayı ilgili mecralara iletmiş olacağım. Şimdi bu arkadaş infosunu aldığım bir kişi. Bunun gibi dünyada kaç tane pezevenk var? Maalesef bunun farkında değiliz ve bilgi sahibi değiliz. Onlar da gelir mi belli olmaz. Bu arkadaşın infosu nasıl geldiyse diğer bu işi yapanların infosu da yavaştan yavaştan akacaktır, emin olun. Yani dediğim gibi sevgili izleyenler, ya bu oyunu bırakacağız. Yani şimdi bazen yorumlarda söylüyorsunuz ya sen ne yaparsan yap, hani boşa kürek sallıyorsun gibi. Yani o tarz konuşan arkadaşlarım var yorumlarda. Size de hak veriyorum, haklısınız. Bir PUBG yetkilisinin elinde ya da bir partnerin inisiyatifinde bana açtırmak gibi bir pozisyon varsa 1500 TL'ye, Böyle bir durum varsa bu dünyada biz şu an ne yaparsak yapalım karşılığı boş. Yani karanlık bir noktaya mermi atıyoruz. Hedefimiz belli değil. Ama yolumuz belli diyelim yani. Hani bir yolumuz var. Bu yolda ilerlemeye çalışacağız. Dediğim gibi ya oyunu bırakacağız ya PUBG bu işe bir çözüm getirecek ve bu işin sonunu getirecek. Ya dası üçüncü şık var mı? Bilemiyorum, oraya bir şey söyleyemeyeceğim şu anda. Yani sinir küpü olup, ya ben sinir küpü olmuyorum arkadaşlar. Hileye ölüyorum. Hileye öldükten sonra o maçın kaydını alıyorum. Bu şekilde güzel bir video oluşturuyorum. Atıyorum. Yetkililere atıyorum. Sizlere izlettiriyorum. Ben eğleniyorum. Benim için sorun yok. Ha, bir gün sıkılırım. Bir gün yeter lan artık sizin bıktım Allah belanızı versin derim. Bu işten elimi ayağımı çekerim. Oyunu da bırakırım. O zamanı bilemem. Ama yani buradan tekrardan PUBG yetkililerine, asıl yetkililerine inşallah sesimiz duyulur. PUBG Türkiye resmi hesabını videoları artık etiketlemeye başladım. Ne kadar etkili olur bilmiyorum. Elimden geldiğince sesimizi birçok yere duyurmaya çalışıyorum. Lütfen siz de yorumlara PUBG alt tire TR tagini kullanarak yorumlarınızı yazmanızı rica ediyorum. Son birkaç videoda bunu yapan arkadaşlarım varsa alsınlar. Rica etmiştim. Siz de bu şekilde yorumlarınızı yazın. Çünkü oraya bilgilendirme gidiyor. Abi hani tekrar soruyorum burada yetkililer ne istiyorsunuz abi? Yani hileden kazandığınız para şuradaki kaybettiğiniz oyunculardan daha mı kıymetli? Para bir yere kadar kazanacaksın ama bu kadar oyuncu kitlesini ya emin olun bakın sektör, teknoloji ve her şey ilerliyor sizden bu oyunun daha iyisi ve daha adil yapılır abi. Adam gider aynı şarjını yapar, her şeyini yapar, ismini başka bir şeye koyar. Ama adil bir oyun olur. İnsanlar tık diye oraya geçiverir. Bakın ya bakın yayıncılara, Twitch yayıncılarına bakın abi, en babalarına. Ortak bir karar aldılar, tık diye hepsi Kick'e geçtiler. Sebebi ne? Adaletsizlik yüzünden. Oyunu bırakmış bir Shroud'u siz oyuna getirdiniz. Kaç milyon dolar verdiniz ya da kaç bin, yani bilmiyorum kaç para verdiniz de Shroud'u o reklamı çektirdiniz. Bu bile benim için büyük soru işareti. Adam hile yüzünden ve sizin adaletsizliğiniz yüzünden oyunu bırakmıştı. İşte en sonki güncellemeyle adamın suratını koydunuz. Ne kadar para verdiniz bilmiyorum. Shroud'a söyleyecek hiçbir şeyim yok. Adam haklı, parasını aldı, ekmeğine baktı. Ama şu adaletsizlikte bu oyunda oyuncu tutamayacağınızı ben size buradan temin edebilirim. Yani temin etmek demeyelim de. Garanti ederim abi. Çünkü Adil olmayan bir düzende adaletli insanların fazla kalacağı söylenemez. Bu yüzden inşallah ya sevdiğimiz bir oyun abi yapmışsınız ya, herkes de oynuyor, kitlesi de var. Ya bir an önce lütfen şu oyunu düzeltin. Yani bu hile kullananları hızlı bir şekilde oyundan def edin. İşte ne bileyim, çok ciddi önlemler alın. İnsanlar da kullanmaya yeltenemesinler. Ama şu an PUBG Lite'e çevirdiniz oyunu. PUBG Lite'de hile kullanmayanı dövüyorlardı. Kimin hilesi daha iyi yarışı vardı falan mesela. Son dönemlerde oynayan varsa. Benim o zamanlar bilgisayarım kötüydü, onu oynayabiliyordum. PUBG'ye geçiş dönemimde. Lite'la başlamıştım. Dediğim gibi sorun yok. İnsanların oynayacağı oyun çok. İnsanların ilgileneceği veyahut da hani zaman geçireceği çok farklı şeyler var. Emin olun kaybeden sadece siz olacaksınız. Hilenin hileye gücü yetmediği bir ortamda hileciler bile bu oyunu bırakacak arkadaşlar. Çünkü diyecek ki adamın hilesi benimkinden iyiymiş ya. Zıt tat almamaya başlayacak. Lafı biraz uzattım sanırsam ama doğru olanları söylediğimi düşünüyorum. Sizler de katılıyorsanız düşüncelerime ya da katılmıyorsanız, katılmadığınız noktaları katılıyorsanız desteklerinizi yorumlara bırakmanızı rica ederim. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olanlara teşekkür ediyorum. Yorumlarını videoya ekleyenlere ekstra teşekkür ediyorum. Bir sonraki absürt <laughs> hile videosunda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ettim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.